E, bu sene Ocak ayında yapılan Gençler Türkiye Şampiyonası'nda üçüncülük elde ettim. E, geçen haftalarda yapılan Ümitler Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye ikincisi oldum. Sonra e, Türkiye üçüncüsü olduktan sonra milli takım adına e, Antalya'da yapılacak olan Turkish Open müsabakasına davet edildim. Orada milli takım adına yarışarak Turkish Open üçüncüsü oldum ve Estonya'da yapılacak olan Kulüpler Avrupa Şampiyonası için milli takım kampına davet edildim. Estonya'da yapılan Kulüpler Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa üçüncüsü oldum. Bundan sonraki hedefim e, Aralık ayında olacak Ümitler Avrupa Şampiyonası'nda altın madalya elde etmek. E, Dünya Şampiyonası'nda, olimpiyatlarda altın madalya elde etmek. E, haftanın yedi günü antrenman yapıyoruz. Bazen günde iki idman yapıyoruz. E, antrenmanlarımız yoğun geçiyor sürekli. Sakatlıklar tabii ki oluyor. E, yoğun geçiyor antrenmanlarımız. Günlük her antrenmanım iki saat oluyor. Günlük dört saat antrenman yapıyoruz.
Biz buradan onları milli takıma gönderiyoruz. Milli takımda da milli takım antrenörleriyle çalışarak Avrupa Şampiyonası'na katılıyorlar. Sporcularımız e, hani şikayet demeyelim de yoruluyorlar. Onlar da emek veriyor, biz de emek veriyoruz.